Bonbon ve Pompon iyi iş çıkardınız.
Ve Pompon iyi iş çıkardınız.
Bize ne oldu?
Bonbon ve Pompon kaçırdı.
Nasıl? İsmail ve Irmak'ın üzerini arayın.
Oğlum ne yapıyorsun be? Bende bir şey yok. Aha bu ne peki? Kanka temiz. Temiz.
Temiz.
Irmak ve İsmail Hasan'da değillermiş. Bonbon ve Pompon Osman'a seni ihanet edin. Bonbon'u Pompon'u kurtarma planı. Değillermiş. Gül ve Murat Kavacık'la bulunmuşlar. Biz burada Irmak ve İsmail'e bakalım. Siz de gidin arkadaşlarla. Gül'le Murat'ı getirin. Gel gidelim.
Hadi gel. Kurtaralım şunları.
Kurtaralım, evet.
Ah, sağ ol arkadaşlar. Teşekkür ediyorum size.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Hadi gel. Durakta işler kesat.
Gözünü açayım mı?
Parayı ödeyin. Çocuklar, iş yerini kapatıyorum. O yüzden maaşlarınızı veriyorum.
Of ya.
Al Tamer, bu seninki.
Sağ ol.
Mustafa, bu seninki.
Sağ ol.
Eren, al bu da seninki. Şimdi ben diğer kişileri arayacağım.
Sağ ol. Tamam biz de gidelim bari.
Alo Hasan, gelebilir misin?
Tamam gelirim.
Durağı kapatacağım da.
Ne?
İsmail, gelebilir misin? Durağı kapatacağım.
Biz ikimiz geliyoruz zaten.
Tamam Murat, bana da haber ver, durağı kapatacağım, buraya gelin.
Bak gel kanka, tamam biz de geldik.
Bonbon, durağı kapatacağım, <laughs> gelebilir misin? Hoş geldiniz çocuklar, oturun. Size maaşlarınızı vereceğim son kez.
Bir dakika oturun. Ne oldu ya of. Burada üzülmüyorsun değil mi?
İşler çok kesat. O yüzden durağı kapatmaya karar verdim. Ben şimdi sizin maaşlarınızı almaya gidiyorum.
Bu arada kanka üzülme ya. Gelir geçer.
Bas, al bu seninki.
Ben gideyim hadi.
Murat seninki.
Ben de gideyim, görüşürüz.
Görüşürüz.
Burada kendine iyi bak ve üzülme.
Bonbon seninki.
Üzülme kanka.
Sağ olun. Hasan seninki.
Üzülme kanka, ben burada durayım sana teselli.
İsmail sen, bu da seninki.
Sağ ol kanka.
Artık ben durağı kapatacağım için görüşürüz.
Görüşürüz.
Vedat.
Üzülme kanka.
Üzülme.
Üzülmüyorum. <laughs>
Ya! Mal. Nasıl üzülmeyeyim çocuklar?
Kanka üzülme, gelir geçer.
Siz durağınızı kapatsanız üzülmez misiniz? Nasıl üzülmeyeyim ya?
Üzülmüyorum.
Benim aklıma bir fikir geldi.
Ne?
Ortak bir iş kuralım.
Evet, bence de ortak bir iş kuralım. Olur mu Vedat? Uyar mı sana? Biz zaten boşuz.
Bilmem ki. Olabilir aslında.
Tamam o zaman yarın iş kuruyoruz.
Tamam. Acaba İsmail ile Irmak ne yapıyorlar ya? Of, gelmediler de. Of ya. Kesin kötüler onları kaçırdı. Çabuk söyleyin. Kardeşim nerede? Çabuk söyleyin. İsmail ve Irmak'a ne yaptınız? Çabuk söyleyin. Söylemezsek ne olur? Hepiniz ölürsünüz. Hepiniz. Hepiniz. Çabuk bulun onu. Çabuk getirin o ikisini. Çabuk. Çabuk. Nerede söyleyin.